Öztürk Bey, sizi böyle alabilir miyiz?
Merhabalar arkadaşlar. Evet. Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Evet.
Olay nasıl oldu, bize biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi değerli arkadaşlar, olayın nasıl olduğunu epey bir zamandır biliyorsunuz.
Kameralara doğru
Ee, bir tane şahıs bizim sevenimiz olarak geldi. İki dakika, üç dakika benim yanımda kaldı. Kendisine bir kahve ikram etmek istediğimde arkadan, gene arkamda kaldı o anda. Bıçağı çekip boynumdan vurmak istedi ve arkadan da dört tane bıçak yarası aldım. Bıçak yaralarım çok derin. Şu anda taburcu oluyorum ama tedavim evde sürecek. Bunu bir kere belirteyim. İkincisi, bu e, haciz içinde olan e, şahsın e, ifadesi geldi. İfadesini siz de görmüşsünüzdür. İfadesinde şunu söylüyor. E, devlet büyüklerimize son dönemde yapmış olduğum eleştiriler nedeniyle bana saldırı gerçekleştirmek istediğini ve onun o bir şekilde beni cezalandırmak istediğini yazmış. Arkadaşlar, bu bu şahıs e, Tuzluca'dan gelmiş. Her ne hikmetse millet dolmuş parası bulamazken bu Tuzluca'dan uçakla İstanbul'a gidiyor. Sırf bu iş için ve kendisi çağrılıyor. İstanbul'a gidiyor. İstanbul'dan otobüsle tekrar Ankara'ya geliyor. Ankara'da bazı planlar yapıyor. Yaptıktan sonra da gelip devlet büyüklerine yapmış olduğum eleştirinin öcünü alabilmek için beni bıçaklıyor ve öldürme teşebbüsünde bulunuyor. Ve yine polisin polis kayıtlarına geçen ve ifadesinde son birkaç gün içerisinde özellikle olayı gerçekleştirmeden önce bir buçuk milyon doların kaç T L yaptığını araştırıyor telefonda. Bir buçuk milyon T L'nin kaç, ne kadar e, doların ne kadar T L yaptığını araştırıyor. Ve polis bunu soruyor. Ve ona bir açıklama yapamıyor, doğru dürüst bir açıklama. Yani bir buçuk milyon dolar karşılığında cinayeti gerçekleştirmek için anlaştığını bizzat itiraf ediyor. İki, devlet büyükleri dediği kişiler kimmiş? Ben kimlere eleştiride bulundum? Kongremde Erdoğan'a eleştiride bulundum. Dışişleri Bakanı'na eleştiride bulundum. Savunma Bakanı'na eleştiride bulundum. Ve İçişleri Bakanı'na eleştiride bulundum.
Ve bu insanlara eleştiride bulundu. Dolayısıyla bu şahıs aslında ne demek istiyor? Ne demek istiyor? Biz aptal değiliz. Öyle şudur budur falan yok bilmem kafasına kızmış da gelmiş falan, geçiniz bunları. Ben Musul'u yaşamış bir insanım ve ben bunun ne olduğunu anlıyorum. Ve aslında olayın nereye gittiği de çok açık belli. Nereden talimat aldıkları, bağlantıları belli. Düşünebiliyor musunuz? Bir siyasi parti başkanı, Cumhurbaşkanı adayı, seçime girme yeterliği almış bir parti başkanı ve bu parti başkanı geliyor, kendi ofisinde silah, kendi ofisinde bıçaklı saldırıya uğruyor ve ağır bir şekilde yaralanıyor. Ve bu ülkenin Cumhurbaşkanı açıklama yapmıyor. Kınama yok. İçişleri Bakanı kınama yapmıyor. Yok. Sağlık Bakanı her şeyde bir tane Filistinli gelse, Suriyeli gelse hastaneye koşup gelenler tek bir açıklama yapmıyor ve hastaneyi ziyaret etmiyorlar. Ve daha önemlisi, hadi bunlar siyasi, bunlar yapmıyor. Meclis başkanı da aramıyor ve meclis başkanı da bir kınama yayınlamıyor. Ne anlayacaksınız ya siz? Allah aşkına size soruyorum, ne anlayacaksınız? Bir, Öztürk Yılmaz Allah'tan başka kimseden korkmaz. Eğer, yine söylüyorum, yüreğiniz yetiyorsa, erkekseniz, eğer gerçekten erkekseniz kendiniz karşıma çıkın. Bana taşeronlarınızı göndermeyin. Bana katillerinizi göndermeyin. Bana seri katillerinizi göndermeyin. Sizde erkeklik varsa, gerçekten erkeğim diyorsanız karşıma çıkın. Ben Musul'u yaşamış bir insanım. Kimseden de korkmuyorum. Allah'tan başka hiç kimseden korkmuyorum. Evet, korkmuyorum. Çıksınlar bakalım. Bugün her şeye açıklama yapıyorlar. Bakın hepsinin rengi değişmiş iki gündür. Televizyonlar izliyorsunuz. Hepsinin rengi değişmiş. Var ya, Allah'tır. Bu devir dönecek. Bakın bu devir dönecek. Siz beni yaraladınız ya. Siz beni en azından bir süreliğine mahkum ettiniz ya bu yatağa. Bu devir dönecek. Ben bunun öcünü sizden alacağım. Sizden alacağım ben bunun öcünü. Hem de nasıl alacağımı göreceksiniz. Adaylığımla alacağım. Daha fazla çalışarak alacağım. Cumhurbaşkanlığı adaylığımla alacağım. Siz neyin? Ben alışmışsınız ya Türkiye'de sahte bir muhalefete. Onun için kusura bakmayın. Evet. Programlarımı aksatmayacağım. Ne kadar katiliniz varsa, ne yapmak istiyorlarsa hepsine meydan okuyorum. Hepinize meydan okuyorum. Alayınıza meydan okuyorum. Eğer erkeklik varsa sizde, erkekliğin zerresi varsa hepinize meydan okuyorum. Çıkın karşıma bakalım. Siz hiçbir zaman bu Türkiye'yi yönetemezsiniz. Kendi iradesi, kendi ülkesindeki bir siyasi irade, bir milletvekili yaralanıyor, gelip kınamıyor, yanında durmuyor, sormuyor. Meclis açıklama yapmıyor. İdare açıklama yapmıyor. Sağlık Bakanı gelmiyor. Biz Suriyelilerden ve Filistinliler gelmiş olsaydı bu hastaneye koşarak gelirlerdi.
Unutmayın. Bunun hesabını soracağım siyasi olarak. Evet, sizin katilleriniz var, sizin taşeronlarınız var, sizin altta kullandığınız pek çok insan var. Bak bir buçuk milyonun hesabını yapıyor. Kaç T L yapıyormuş diye. Düşünebiliyor musunuz? Ben demiyorum. Polis kayıtlarında, polisin ifadesinde geçiyor bu. Ben söylemiyorum. Ben demiyorum. Kendi ifadesinde geçiyor. Bir buçuk milyonun kaç T L yaptığını kendisi anlatmış. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de biz bu şartlarda siyaset yapıyoruz. Siyasetin ne kadar zor olduğunu, ne kadar büyük bir elzem olduğunu, ne kadar kutsiyet olduğunu, ne kadar ulvi bir şey olduğunu, aslında siyaset dışında bu işi, bu düzeni devirecek başka bir şeyin olmadığını açıkça gösteriyor bu. Bakınız, ben yine sesleniyorum. Siz beni korkutamazsınız. Öyle mesaj devlet büyüymüş, ben yerim senin devlet büyüğünü. Senin devlet büyüğünü yerim ben. Ben Musul'u yaşamışım. Devlet büyüğü falan değil. Sen büyüksen büyüklüğünü gösterecektin orada. Burada kırk sekiz saattir ben buradayım. Yatıyorum. Burası sel oldu. Bütün insanlar geldi ve şu anda mahkeme devam ediyor orada. Bizim bütün arkadaşlarımız duymuşsunuzdur mahkemede şu anda. Ama kimse yok. Üç kuruşluk adamlarınızı üzerimize salıyorsunuz. Bizi sakat etsinler. Bizim kolumuzu, bacağımızı kırsınlar. Bir şekilde öldürsünler. Siz bir kere bu şekilde mi ülkeyi yöneteceksiniz ya? Sorumlusu kimdir kardeşim? Ben size söylüyorum. kırk sekiz saat oldu. kırk sekiz saatte açıklama yapıldı mı? Hiçbir açıklama gördünüz mü? Hiçbir kınama gördünüz mü? Bu ülkede bir saldırı oldu, bir kınama gördünüz mü? Alışmışlar. Basit bir muhalefetle, etrafından dolanan muhalefetle, onlarla iş tutmaya alışmışlar. Kardeşim ben öyle değilim. Benim yapım aykırı buna. Ne yapacaksanız yapın. Umurumda da değil. Size boy, boyun eğen sizin gibi olsun. Hiç de umurumda değilsiniz. Ve ben bunun hesabını soracağım. Meydanlarda soracağım. Bakınız. Bu ülkede din adına, Allah adına, kitap adına, ülke adına, vatan adına katiller yetiştirilmeye başlandı artık. Allah'ın adını kullanarak, ülkenin adını kullanarak ve başka maskeler altında başka şeyler kullanarak insanların hayatlarına kasteden aciz caniler yetiştirilmeye başlandı. Ve bu ülkenin huzuru kaçmıştır. Bana yapılan, ben söyledim. Bana yapılan, benim bir bacağım gitse diğeriyle bu mücadeleyi sürdürürüm. Bir gözüm gitse diğeriyle mücadeleyi sürdürürüm. Bir kulağım gitse diğeriyle sürdürürüm. Evet. Ancak ve ancak hayatta, bu hayattan fani olarak göçersem bu mücadele biter. Çünkü ben bu düzeni yanlış görüyorum. Ben böyle bir düzen görmedim.
Ben aşağılandığımı görüyorum. Ben horlandığımı görüyorum bir vatandaş olarak. Bana hiçbir hiçbir değer verilmediğini, sesim çıktığı zaman susturulduğumu görüyorum. Korkutulmak istendiğimi görüyorum. Sindirilmek istendiğimi görüyorum. Ve hepsine baş kaldırıyorum. Hepsine baş kaldırıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Basın mensuplarına da şunu söyleyeyim. Bakınız benim kongrem oldu, bir taneniz gelmediniz. Gelmediniz. Bu ülkede Anadolu Ajansı var mı bilmiyorum. Ama göreceksiniz. Bakın eğer siz bunları böyle yaparsanız ben daha büyüğünü yapacağım dedim. İletişim Başkanlığı diye sansür başkanının yanına gittim. T R T Genel Müdürü sansür müdürlüğüne dönüşmüş. Hepsini dolaştım. Ve bir tek kare haberimiz olmadı. Siz utanmıyor musunuz ya? Bir ülkede, böyle bir ülkede yaşamaktan utanmıyor muyuz ya? Böyle bir ülke yakışıyor mu bize ya? Bu kadar cennet bir ülkeyi cehenneme çevirmiş insanlar. Yakışıyor mu? Yırtıp atalım bunların hepsini. Ve yırtıp atalım. Evet, ben bir hafta dinleneceğim ama aslında dinlenmeyeceğim. Çünkü benim dinlenmemi, yatağa yapışmamı istiyorlar. Eskişehir programımız var normalde yarın. Belki Eskişehir'e gideceğim. Kendimi iyi hissediyorum arkadaşlar. Evet, can çıkmadan huy çıkmaz derler. Ben mücadeleden geliyorum. Kimseye de eyvallahım yok. Eğer mücadelesi varsa bir insanın mertçe gelir mücadelesini verir. Katiller göndererek yapılmaz bu. Siz düşünebiliyor musunuz? Adamın aç aç nefesi kokuyor, uçağa biniyor, İstanbul'a gidiyor, İstanbul'dan Ankara'ya geliyor. Neymiş? Devlet büyüğünün öcünü almak istiyormuş benden. Ve bu da bu da şey oluyor biliyor musunuz? Onun için bugün arkadaşlarım söyledi, ben hiç merak etmiyorum. Benim için hiçbir önemi yok. Ben anlayacağımı anladım. Ben anlayacağımı anladım. Ben aptal değilim. Ben anlayacağımı anladım. İnşallah bu dönemin bir şekilde hesabı sorulacak. Bu dönemin açık açık bir hesaplaşması yapılacak. Diktatörlük yıkılacaktır. Baskı rejimi yıkılacaktır. Bizi adeta Pakistanlı, Afganistanlı gören ve bizim üzerimizde bütün baskıyı sindirmeyi uygulayanlar yıkılacaktır. Yıkılacaktır. İnşallah Türkiye kazanacaktır.